Ne hissediyorum? Ben en başından beri erkek hissediyorum.
Ben de erkek istiyordum, şu an düşüncemi değiştirdim.
Pembeyi görünce bir kız geçti ama biz erkek diyelim.
Ben bebeğin teyzesiyim. En başından beri erkek hissediyorum. Böyle bazen kız gelip gidiyor ama hala hislerimde yanılmadığımı düşünüyorum ve erkek hissediyorum.
Ben Rüveyda'nın eltisiyim. Ben kız hissediyorum.
Ben bebeğin amcasıyım. Ben erkek olacağını hissediyorum o zaman.
Bir kız bir erkek. demek ki ikiz olacak.
Bir kız bir erkek.
Bugün Rüveyda'nın cinsiyet partisindeyiz. Kız hissediyorum. Ben kız hissediyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim ve bebeğin cinsiyetinin kız olduğunu düşünüyorum.
Ben de bebeğin teyzesiyim. İlk günden beri kız olacağını düşünüyorum.
Ben bebeğin amcasıyım. Ben hep kız diyordum. Kız olacak.
Ben bebeğin teyzesiyim. Erkek hissediyorum.
Ben kız hissediyorum amcası olarak.
İnşallah kız olur ama.
Bence de kız olur.
Bebeğin teyzelerinden Çiğdem ben. Kesinlikle benim içimden kız geçiyor.
3, 2, 1.